Herkese merhaba. Bugün bu videoda sizinle kanalda daha önce hiç şarkısı yer almayan bir sanatçıyı misafir edeceğiz. Serdar Ortaç'tan Mesafe şarkısını çalışacağız. Uzun süredir yine isteklerde her zaman yerini alan şarkılardan bir tanesiydi. Ben onu sizlerin kolaylıkla çalabileceği akorlara göre ayarladım ve kolaylıkla çalabileceğiniz bir küçük arpej ve bir ritimle renklendirmeye çalıştım. Şimdi şarkıyı çalışmaya başlamadan önce hemen akorlardan bahsedeyim. Sonra arpeji ve ritmi anlatacağım. İlk kullanacağımız akor A M, La minör. Basit akorlar var. O konuda içiniz rahat olsun, bana güvenin. İkinci akor G, Sol majör. Üçüncü akor F, Fa majör. dört E yedi, Mi majör yedi. beş D M, Re minör. altı son akor C, Do majör. Akorlarımız böyle. Gördüğünüz gibi pozisyon açısından ve geçişler açısından çok sıkıntılı akor yok. Şarkının birinci kıtasında yarım arpej dediğimiz arpeji yapacağız. Nasıl yapıyorduk onu? Şu dört parmağımızı dört tele yerleştiriyoruz ve bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dördü aynı anda çekiyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Örneğin şarkının ilk kıtası dört satırda hep aynı akor sıralamasıyla oluşuyor. A, M, G, F, E yedi. Bu dört akorun sıralanmasından oluşuyor. Bütün kıta hep aynı. Şöyle A, M yarım, G yarım arpej, F yarım, E yedi yarım. Bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü satır için geçerli bu trafik. O yüzden bunu bir kere önce bir pratik yapın. Bir pekiştirin bu geçişi yarım arpejle. Sonra hemen üzerine sözleri benimle birlikte ekleyebilirsiniz. Hemen ilk kıtayı çalalım. Ritmi ikinci kıtaya geçtiğimizde anlatacağım. Hepsi birden şimdi gözünüzü korkutmasın. Sözleri ve akorları yan tarafta görüyorsunuz. Her zaman olduğu gibi en kritik anda hatırlatıyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü büyük bir çoğunluk abone olmadan videoları izliyor ve ne kadar e, büyüdüğümüzü oradan takip edemiyorum maalesef. Desteğinizi tam olarak hissedebilmek için abone olmanıza ihtiyacımız var. Bir de videoları beğenip altına yorum yazarsanız şahane olur. Şimdi A M'yi bastık. La minör. Bir zaman durdum. Neden? Çünkü her zaman yaptığım hatırlatmayı yapacağım. Önce arpeje başlayıp sonra söze giriyoruz. Aynı anda değil. Buna dikkat edin, tamam? Çünkü arkası hep yanlış gelir. Buna yanlış girersek. Bir zamanlar sevdiğin, aşkı bildiğin günler oldu mu?
Bana güller verdin, tatlı nameler gerçek oldu mu? Bir zamanlar sevdiğin, aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler mevsim oldu mu? Birinci kıtayı arpejle bitirdik. Dura dura anlatmıyorum bunu çünkü çok net. Her bir akor bir defa yarım arpej yapılıyor ve tüm satırlar birbirinin aynısı. Şimdi geldim ikinci kıtaya. İkinci kıtada şöyle bir ritim yapacağım. D M'yi bastım ilk akoru olduğu için. İn, çık, çık, in, çık, çık, in. Bir daha yapalım. İn, çık, çık, in, çık, çık, in. Yönlere dikkat, vuruşlara dikkat. Eğer eksiğiniz varsa bu konuda canlı derslere dönüp bu ritmi izleyebilirsiniz. İn, çık, çık, in, çık, çık, in. İn, çık, çık, in, çık, çık, in. Şimdi söz ve ritme aynı anda başlayarak ikinci kıtayı çalacağım. Hiç yüzünden darılmak, her güzel şeye alınmak, bitik ve mutsuz anılmak. Alın yazımsa sildim çoktan, peşimden gelirsen, aşk için direnirsen, nerede yanlış bilirsen, çözmeyi düşünürsen, belki bir gün bulursun ama sen onu da unutursun. Boş ver, boş ver. Buraya kadar bu kıta boyunca, yani bu kıtanın tamamında gördüğüm her bir akoru ikişer defa ritim yaptım ve hangi hecenin üzerinde yazıyorsa akor şifresi tam o anda o akorun ilk vuruşunu yapmaya özen gösterdim. Bunlara dikkat edersek bu kıta cepte demektir. Şimdi geliyoruz nakarat kısmına. Nakaratı çalıp söylemeye bir defa A M'yi yukarıdan aşağı vurup sonra da yaralı derken ritimle D M ile devam edeceğim. Şöyle ki: yüreğinden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı içsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, geldim anlamıyor. Yüreğinden deyip başa döneceğiz. En son nakaratı ikinci kez çalmaya geçmeden önce birinci nakaratı ilk söyleyişimin sonunda bir aksiyon yaptım ya, şu. Mesela nereden alalım? Bütün mesafem geldim anlamıyor. Çık çıkın çıkın çıkın. İn çık çık in çık çık in çık in çık in. Yani ikinci bir kez nakarata gideceğimin habercisi bu. İn çık çık in çık çık in çık in çık in. Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, Anlamıyor diyerek böyle bir oktav üste çıkıp gaza gelmiş bir şekilde <laughs> şarkıyı bitirdim. Sesinizin aralığına göre benim gibi pesten de söyleyebilirsiniz veya sonradan coşa geldiğimdeki gibi tizden de söyleyebilirsiniz. Nakarat kısmını artık o sizin sesinizin özelliğine kalmış bir durum. Hem kanala destek olmak hem de sözleri, akorları düzenli olarak temin etmek için Katıl WhatsApp grubuna katılabilirsiniz. YouTube'da katıla üye olduktan sonra bana Instagram'dan telefon numaranızı gönderirseniz ben de size anında o gruba eklerim ve oradan bütün gelişmeleri takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.